أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي تطبيق النور بجنتها في كتاب الخير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد. Değerli Müslümanlar, Ramazan ayı yarışanların yarıştığı, musabaka edenlerin musabaka ettiği bir meydandı. İyilik yapanların ihsanda bulunduğu, cömertlerin bol bol infak ettiği, nasibini alanların kötü işleri terk edip kendisini ibadete vermiş olduğu çok değerli, faziletli bir ay ve faziletli bir meydandı. Gecesi farklı güzel, gündüzü farklı güzeldi. Ve Allah Azze ve Celle bizlere bu güzel ayda kendisine ibadet etme fırsatı verdi. Ve bizler Ramazan'a veda ettik. Kur'an ayı olan, takva ayı olan, rahmet ve mağfiret ayı olan, Allah Azze ve Celle'nin ayı olan, içinde kendisine ibadet ettiğimizde Rabbimizi hoşnut ettiğimiz, cehennemden azat ayı olan Ramazan'a veda ettik.
Peki Ramazan medresesi, Ramazan okulu hayatımızda nasıl bir değişiklik yaptı? Ramazan ayı aynı başka medreseler ve okullarda olduğu gibi başlangıcı ve bitişi olan bir tedrisattı bizim için. Bizim için bir eğitimdi. Onun için Ramazan medresesi ve Ramazan okulu dedik. Peki Ramazan medresesinden nasıl bir icazetle icazet aldık? Peki nasıl bir şehadet aldık biz Ramazan medresesinden? Ramazan medresesi veya okulu bize neyi öğretti? Ramazan okulu, Ramazan medresesi bize takvayı, bize sabrı, Allah Azze ve Celle'ye karşı ibadeti, masiyetten uzak durmayı öğretmedi mi? Ramazan ayı nefislerimize, şehvetlerimize set çekmeyi bizlere öğretmedi mi? Daha Ramazan medresesi ile alakalı nefsimize birçok sorular sorabiliriz. Biz Ramazan ayından, bu okuldan nasıl fayda gördük, ne şekilde istifade ettik sorularını kendi nefislerimize yöneltmemiz gerekir. Ve bu medrese bitti. Aynı çocukların belli zaman içerisinde bir medresede, bir okulda eğitim aldığı ve eğitimlerinden sonra oğlum gel bakayım, hayatına ne kattın, hayatında nasıl bir değişiklik var, ne öğrendin, gel bakalım bana anlat dediğimiz gibi bizim de şu an Ramazan sonrasında hayatımızdaki değişikliklerle şu an hayatımıza devam etmemiz gerekir. Eğer Ramazan girip çıkmasına rağmen hayatımızda bir değişiklik katmadıysa, Ramazan'ın varlığı, bu faziletli gündüz ve gecelerin hayatımızdan murur etmesi, geçmesi, Ramazan'dan sonraki hayatımıza bir şey katmadıysa, o zaman Ramazan'dan herhangi bir şey istifade etmedik demektir. Müslümanlar, Ramazan ayı bizim için bir medreseydi, iman medresesiydi, takva medresesiydi, kendimizi ibadetlere verme medresesiydi. Hayatımızın bir dahaki Ramazan'ına kadar sürecek olan bu süreçte bizim için tabiri caizse bir şarjdı. Bizler acaba telefonumuzun şarjını fullediğimiz gibi cesetlerimizin, bedenlerimizin, kalplerimizin imani olan şarjlarını Ramazan'da fulledik mi? Acaba bize ömrümüzün sonuna kadar veya önümüzdeki diğer Ramazan'a kadar bir şarj mahiyetinde bize yetecek kadar imanımızı fulledik mi, amellerimizi fulledik mi? Müslümanlar, Ramazan ayı hayatımızda değişiklik yapması gereken bir aydı.
Biz kendi hayatımızda değişiklik yapmazsak Allah Azze ve Celle içinde bulunmuş olduğumuz bu atmosferi değiştirmeyeceğini söylüyor. İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. İnsanlar, yani biz kendi nefislerimizdeki kötülükleri, kendi kötü alışkanlıklarımızı Rabbimize sunmuş olduğumuz bu hayatta yapılması gereken değişikliği kendi nefislerimizde yapmazsak Allah Azze ve Celle sizi değiştirecek değildir buyuruyor Rabbimiz. Güzel ortam, güzel yurt, güzel vatan, huzurlu bir ortam istiyorsak muhakkak ki nefislerimizi değiştirmek zorundayız. Ramazan bunun için bir fırsattı. Ne mutlu bu fırsatı en güzel değerlendirenlere. Müslümanlar, Yüce Allah kuluna bir nimet bahşettiği zaman kulundan kendisine karşı bir şükran, bir teşekkür bekler. Bir şükran ifade etmesini bekler. Allah Azze ve Celle'nin Ramazan ayında bizlere bahşetmiş olduğu oruçlar. Vallahi kişi Ramazan ayında gündüzleri uzun sıcak olmasına rağmen oruç tuttuysa Allah'ın kendisine vermiş olduğu bu üstün nimetinden dolayı bu ibadetin altından kalkmıştır. Ramazan ayında gece ibadetleri yaptıysa, kıyamul leyller, teravihler kıldıysa, Allah yolunda infak ettiyse kendinden değil Allah'ın kendisine sunmuş olduğu nimetten dolayı yapmıştır. Ve Allah Azze ve Celle bizim üzerimize nimet verdiyse bu nimetin karşılığını, şükranını, teşekkürünü görmek ister üzerimizde. Ve alimler derler ki Ramazan'da Allah'ın insanlara bahşetmiş olduğu oruç tutma nimeti, kıyamul leyl nimeti, diğer vesair maddi manevi yapılan ibadetler nimetinin şükranı Ramazan'dan sonra aynı ibadetlere devam etmektir. Yani Allah Azze ve Celle'ye teşekkür neymiş? Ramazan'da yaptığımız amelleri Ramazan'dan sonra devam ettirmekmiş. Eğer Ramazan'da yaptığımız amelleri Ramazan'dan sonra devam ettiremiyorsak demek ki Rabbimize karşı hala daha teşekkürü, şükranı sunmamışız demektir. وَالَّذ۪ينَ اهْتَدَوْا زَادَهُمْ هُدًا وَآتَاهُمْ تَقْوَاهُمْ. Hidayet üzere olanlar ve hidayet üzere kalabilmek için maddi manevi her türlü fedakarlık yapanlar, bulmuş olduğu hidayet nimetine sımsıkı sarılmak kastıyla ibadeti terk etme, hidayeti terk etmemek adına, hidayet elinden gitmesin adına her türlü fedakarlığı yapanlara diyor ki Allah Azze ve Celle zâdehum huden, onların hidayetlerini artırırız ve âtâhum takvâhum, ve istedikleri takvayı onlara veririz. Kime veriliyor bu? Hidayet elinden gitmesin diye Ramazan'ı ve Ramazan'ın dışını her türlü senenin her ayını ve gecesini, gündüzünü hidayeti kaptırmamak adına, elinden gitmemesi adına fedakarlık yapanlara Rabbim bizlerin hidayetini artırsın. Hidayet için fedakarlık yapmayı Allah Azze ve Celle bizlere nasip etsin ve takvalı kulların arasına Allah Azze ve Celle bizleri koysun. Müslümanlar, nimete ya şükran sunulur ya da nankörlük sunulur.
Allah Azze ve Celle'nin bize vermiş olduğu nimetlere karşı ya Rabbimize şükran, teşekkürü sunmamız gerekir ya da Allah muhafaza bunu sunmayan Allah Azze ve Celle'nin nimetine karşı nankörlük yapmıştır. Nimete nankörlük ise Ramazan'da terk etmiş olduğu kötü amellere, kötü ahlaklara, kötü işlere Ramazan'dan sonra tekrar başlaması demektir. Bir kişi kötü amellerini Ramazan'da terk etti ve Ramazan'dan sonra tekrar o kötü amellere başladıysa bu kötülük, bu kötü ahlak, bu kötü fiil ister büyük olsun ister küçük olsun fark etmez. Eğer Ramazan'da Allah'ın sana vermiş olduğu bu nimette kötü alışkanlarını bıraktıysan ve Ramazan'dan sonra tekrar başladıysan Allah'ın nimetine karşı nankörlük yapmışsın demektir. Allah Azze ve Celle'nin hoşnutluğunu kaybetmişsin demektir. Buğzunu almışsın demektir. Allah Azze ve Celle bizleri korusun. Ramazan'da terk ettiğimiz kötü amelleri asla ve asla bir daha gündemimize almamaya Allah Azze ve Celle bizlere nasip etsin. Kazandığımız güzel amelleri de en güzel şekilde devamını Rabbim bizlere kolay kılsın. Müslümanlar, şeytanın görevi için bağlı olmuş olduğu o ayda insanların kazanmış olduğu o amelleri Ramazan'dan sonra terk ettirmektir. Şeytan o ayda bağlıydı ve Allah Azze ve Celle bizlere nimetini yağdırdı. Nimeti vesilesiyle Ramazan'da çok mukaddes, çok güzel ibadetler yapma fırsatı bulduk. Şeytanın görevi bir ay onun tatili vardı ve şu an iş başında. Tek hedefi, şeytanın tek hedefi Ramazan'da kazandığın amelleri şu anki hayatında sana yaptırmamak. Allah Azze ve Celle şeytanla gireceğimiz bu savaşta ona galip gelmeyi bizlere nasip etsin. Biz tabii ki demiyoruz ki en büyük cihat nefisle cihattır. Ama cihatlardan birisi de kişinin nefsiyle ve şeytanıyla cihad etmesidir. Nefsine ve şeytanına cihatta, savaşta galip gelemeyen Allah yolundaki zirve amel dediğimiz cihatta asla ve asla düşmanla galip gelemez. Rabbim bu hayatımızda nefislerimize ve şeytanlarımıza galip gelmeyi bizlere nasip etsin. Müslümanlar, ne yazık ki insanların birçoğu Şevval'in ilanıyla, bayramın ilanıyla sanki Allah'a kulluk ve itaat vakti bitmiş gibi amelleri terk etmiş bulunmaktadır. Şevval'in hilalıyla, bayramın ilanıyla sanki kötülüklere set çekmiş olduğu o setti tekrardan açmıştır. Yapmış olduğu ibadetlerdeki o hırsı sanki sihirli bir vakitmiş gibi tekrardan kaybetmiştir. Allah muhafaza, bu hastalığa düşmekten Rabbimize sığınıyoruz. Allah Azze ve Celle'den güç kuvvet istiyoruz. Gücümüz, kuvvetimiz olduğu sürece Rabbimize karşı hem Ramazan'da hem de Ramazan'ın dışındaki aylarda ibadet etmeye söz veriyoruz. <clears throat> Müslümanlar, İslam dininin diğer dinlerden farklılığı, içinde bulunmuş olduğumuz, kendisini kabul ettiğimiz, kendisi uğrunda her şeyimizi feda edeceğimiz İslam dininin diğer batıl dinlerden ve diğer dinlerden farklılığı hiçbir zaman ve mekanda aralıksız, ara koyulmadan devam etmesidir. Yani Ramazan'da ibadet yapın, Şevval'de yatın. Zekatınızı verdiniz, bundan sonra size yatış var gibi asla ve asla duraklamayan bir din olmasıdır. Diğer dinlerin pazar günleri, cumartesi günleri veya farklı farklı dini günleriyle takdim edildiğinde sanki görev bitiyormuşçasına bir durumu vardır. İslam'da görev وَعْبُدُ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Yakin sana gelinceye kadar, Rabbine kavuşuncaya kadar ibadet ettir İslam'ın prensibi. Hiçbir zamanda ve mekanda amelin durmadığı bir dindir İslam dini. İslam dini kurallarına uyulduğunda Yüce Rabbimize karşı en hızlı ve en mükemmel bir şekilde bağ kurma, irtibatımızı sağlama dinidir. Rabıta yapanlar Allah Azze ve Celle'ye rabıta yapsınlar. Düşünenler Allah Azze ve Celle'yi tefekkür etsinler. Kazanmak isteyenler Allah'ın bizlerden razı olmuş olduğu İslam'ın hükümlerine karşı hassas olmaya çalışsınlar. Allah Azze ve Celle bizlere bunu nasip etsin. Seleften birçok alime Ramazan'la alakalı, Ramazan'ın öncesi ve sonrasıyla alakalı sorular yöneltilmiştir. Ve onlardan gelen bazı alimlerinden, selefimizin o önderlerinden gelen muhteşem cevaplar vardır. Onlardan bir tanesi diyor ki tabiinden birisine soruldu. Şöyle denildi. Ey imam, insanlar Ramazan ayında çok daha fazla yorulurlar. Çok daha fazla kendilerini ibadet için verirler. İmamın cevabı, o tabiindeki o alimin cevabı diyor ki ne kötüdür ki sadece Ramazan'da Rabbini tanıyıp Ramazan'ın dışında Allah'ı tanımayanlara. Ne kadar kötü bir iş yapmışlardır ki sadece Ramazan'da Allah Azze ve Celle'ye yönelip Ramazan'ın dışında Allah Azze ve Celle'ye yönelmeyenlere. İnfakı sadece Ramazan'da hatırlayıp, gece ibadetini sadece Ramazan'da hatırlayıp, iyiliği hasenatı sadece Ramazan'da hatırlayıp Ramazan'ın dışında unutanlara ne kötü bir iş yaptığını bildiriyor. Yine başka bir selefimize sorulan soruda şöyle cevap veriyor. Diyorlar ki ona Recep mi daha faziletlidir, Şaban mı daha faziletlidir, yoksa Ramazan mı daha faziletlidir? Diyor ki Recepçi olmayın, Şabancı olmayın, Ramazancı olmayın, siz Rabbani olun. Çünkü Recep'in de Şaban'ın da Ramazan'ın da Rabbi olan Allah Azze ve Celle'dir. Siz Rabbani olun, senenin bütün aylarında Allah Azze ve Celle'ye ibadet edin. Aynı hırsı bütün aylarda, bütün zamanlarda taşımaya çalışın diyor. Allah Azze ve Celle selefimizi, sahabeleri, tabiini örnek almayı bizlere nasip etsin.
Müslümanlar, ibadetlerin ne kadar kıymetli olduğunu ve tesirini bildik bu ayda. İmanın ve itaatın lezzetini, tadını almayı Allah Azze ve Celle bizlere bu ayda nasip etti. Allah Azze ve Celle'ye yalvarmanın, Allah Azze ve Celle'ye sığınmanın lezzetini anlamayı Rabbim bizlere nasip etti. Bu ayda sahip olmuş olduğumuz bu özelliklere hayatımızın tamamında sahip olmaya çalışalım. İmanlar arttı, şüphe yok. Ameller artırıldı, şüphe yok. Kıldığımız namazların lezzetine, tadına vardık, şüphe yok. Ama aynı zindeliği, aynı tazeliği Ramazan'ın dışında da bulabilmek adına gayret sarf etmemiz gerekiyor. Ramazancı olmayalım Müslümanlar, mevsimci olmayalım. Sahabe mevsimci değildi. Sahabe dönemci değildi. Sahabenin tatiliyle diğer günler arasında asla ve asla fark yoktu. Allah Azze ve Celle onlara örnek almayı bizlere nasip etsin. Sahabenin ve selefin üstün ahlakını Allah Azze ve Celle bizlere örnek almayı nasip etsin. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bilal radıyallahu anh'a bir soru yöneltiyor. Diyor ki ey Bilal, dün gece cennette senin ayak seslerini duydum. Ey Bilal, dün gece cennette senin pabuçlarının, ayakkabının seslerini duydum. Seni cennete sokan, hayatında önemsediğin hangi amelin var bana bildirir misin, bana haber verir misin diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, benim yapmış olduğum amellerin içerisinde en fazla itina gösterdiğim şu amelden başka bir amelim yok. O da diyor gündüzün ve gecenin herhangi bir vaktinde ne zaman abdest alsam abdestimin akabinde sonrasında Allah'ın bana kolay kıldığı kadarıyla namaz kılarım. Bakın düşünün, basit bir amel gelebilir bizim için. Ama onlar amellerin arasını asla asla ayırmaz. Sadece Ramazan'da değil, sadece kurbanda değil, sadece Şevval'de değil. Devamlı hayatlarında bu vardı. Salih amellere asla ve asla tatil koymuyorlardı. Onlar salih amellerini kesintiye asla ve asla sunmuyorlar. Rabbim onlara örnek almayı, onların yolundan gitmeyi, onların imanına kavuşmayı, onların fedakarlığına kavuşmayı bizlere nasip etsin. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ya fevzel mustagfirin istagfiruhu thumme tubu ileyh innehu huvel gafurur rahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Müslümanlar, kişinin Allah Azze ve Celle'ye sunmuş olduğu salih amellerde ısrarcı olması, aralıksız bir şekilde salih ameline ve nafile ibadetlerine, Allah'a kulluğuna ara vermeden devam etmesi muhakkak ki onun kefilidir. Allah katında onun kefilidir, velisidir, en büyük silahıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birçok hadislerinde manen şöyle buyurmuştur. Rahatlık anında, bolluk anında, hiçbir sıkıntı ve musibetinin olmadığı anda Allah'ı hatırlayan kişi, zorluk ve darlık anında da Allah Azze ve Celle tarafından muhakkak ki hatırlanır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: "İhfazillâhe yahfazuke." Allah'ı koru ki, Allah'ın korunmaya ihtiyacı yok. Allah'ın sınırlarını, emir ve yasaklarını koru ki Allah da seni korusun. İhfazillâhe tecidhu emâmeke. Allah'ı koru ki önünde bulasın, yanında bulasın. Her anında Allah Azze ve Celle seninle beraber olsun. Tearraf ileyhi firraha ya'rifke fi'ş-şiddeti. Sen bolluk ve rahatlık anında Allah'ı tanı ki, bil ki, Allah'a yalvar ki Allah Azze ve Celle de sıkıntı ve musibet anında seninle beraber olsun. Musibet anında sana yardımcı olsun. Yine başka bir hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre'den gelen rivayette Tirmizi sahih olarak rivayet etmiş. Men serrahu en yesteciballahu inde şedaidi vel kerbi felyukthiri du'a firrahai. Kim sıkıntı ve musibet anlarında Allah'ın kendisine icabet etmesini, Allah'ın kendisine yardım göndermesini, bulunmuş olduğu sıkıntıdan kendisini kurtarmasını istiyorsa rahatlık ve bolluk anında bolca Allah Azze ve Celle'ye yalvarsın. Onun için asla ve asla mevsimci olmamamız gerekiyor. Dönemci olmamamız gerekiyor. Ramazancı olmamamız gerekiyor. Muhakkak surette her zaman Rabbimize karşı nafile ibadetlerimizi, salih amellerimizi çoğaltmamız gerekiyor. İbadette ısrarcı olmamız gerekiyor. Salih amelde ısrarcı olmamız gerekiyor. İbn Ömer radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir sözüyle, İbn Ömer ne güzel birisidir, bir de gece namazı kılsa sözüyle gençliğinden hayatının sonuna kadar gece namazını terk etmemiştir. Bir söz. Peki bu sözler bize gelmiyor mu? Aynı sözler bize de hitap ediliyor. O İbn Ömer'e has olan bir durum değildi. Hadislerin ve ayetlerin, vahyin şumulluğu, genelliği konusudur. Kıyamete kadar bütün insanları kapsar, bütün naslar. Allah Azze ve Celle fırsatları en güzel şekilde değerlendirmeyi, bu nasihatlerden ibret almayı, örnek almayı bizlere nasip etsin.
Müslümanlar, nafile ibadetlerin hayatımızda çok büyük etkisi vardır. Allah Azze ve Celle'nin bize farz kılmış olduğu ibadetlerin maddi, manevi, mali, kavli ibadetlerin dışında bir de bizim yaptığımızda hoşnut olduğu nafile ibadetler vardır. Nafile ibadetlerle Allah Azze ve Celle hoşnut olur. Kulunun kendisi için takdim etmiş olduğu her türlü nafile ibadetten dolayı Allah Azze ve Celle hoşnut olur. Kişi nafile ibadetler ile Allah Azze ve Celle ile bir bağlantı kurar. Allah Azze ve Celle'ye karşı bir bağ oluşturmuş olur. Nafile ibadetlerden yoksun olan, uzak olan kişi Allah Azze ve Celle ile arasına büyük bir mesafe koymuştur. Muhakkak surette gücümüz yettiğince nafile ibadetlerimizi küçümsemeden artırma içerisine girmiş olalım. Müslümanlar, İslam'da ciddi olalım. Allah'ın bizler için yaşam rehberi olarak göndermiş olduğu İslam hususunda dikkatli olalım. İslam'ın emir ve yasaklarına karşı hassas olalım. Ticaretimizde göstermiş olduğumuz ciddiyeti, ailemize, çocuklarımıza göstermiş olduğumuz hassasiyeti, kendi evlerimize, arabalarımıza göstermiş olduğumuz ciddiyeti ve hassasiyetin binlerce daha kat fazlasını ibadetlerde, İslam'ın emir ve yasaklarında İslam'a olan dikkatimizle sunmuş olalım. İslam sadece belli zamanlara bağlı yaşanan bir din değildir. İslam sadece belli kişilerin yaşaması gereken bir din değildir. İslam bütün Müslümanların topyekün tüm hayatlarıyla alakalı Allah Azze ve Celle'ye vermiş olduğu, söz vermiş olduğu bir dindir. Onun için İslam'ın emir ve yasaklarında daha dikkatli, daha hassas ve daha ciddi olalım. İslam'ın emir ve yasaklarında vermiş olduğumuz her tavizin altında vallahi büyük musibetler ve büyük helaklarla karşı karşıyayız. Görmediğiniz, basite aldığınız her İslam'ın emir ve yasaklarındaki ciddiyetsizlikte muhakkak ki akabinde büyük helaklar, büyük belalar, büyük musibetler gelir. Kimse kendi nefsine, kimse kendi kalbinin temizliğine, kendi amellerine güvenmesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yasakladığı her emre harfiyen tabi olalım. Kendi makamımıza, kendi ismimize, kendi gücümüze, kendi ibadetlerimize asla asla güvenmeyelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi şeytan siz farkınızda olmadan sizin damarlarınızda dolaşır.
Biz farkında değiliz. Şeytan damarlarımızda dolaşabilir. Şeytan senin çok basit görmüş olduğun bir şeyden sana hafifçe, sessiz bir şekilde, sinsi bir şekilde vesvesesini üfler ve oradan delik bulduğu zaman o deliği büyütür. Allah Azze ve Celle şeytanın tüm vesveselerine, tüm tuzaklarına setler çekmeyi bizlere nasip etsin. Nefislerimize ve şeytanlara karşı cihad etmeyi Allah Azze ve Celle, cihadımızda galip gelmeyi Allah Azze ve Celle bizlere nasip etsin. Müslümanlar, unutmayın ki farklı farklı coğrafyalarda din kardeşlerimiz zulüm altında. Dualarımızla, her türlü gayretlerimizle, fedakarlıklarımızla onları unutmayalım. Bugün şu an Halep'te muhasara altına girmiş olan 300 bin tane Müslüman var. Dün hocamızın da bahsettiği gibi onlar ya açlıktan ölecekler ya da evlerinden çıkıp bombalardan ölecekler. O kadar fazla bir şekilde insanların üzerine şu an bomba yağdırılmakta. Bütün dünya, özellikle batılı ülkeler hep bir güç halinde saldırmakta. Bir ülkenin, iki ülkenin, üç ülkenin asla asla gücü yetmeyecek şekilde şu an Suriye'nin farklı farklı bölgelerinde bombardıman yapılmakta. Üzerimize düşeni unutmayalım Müslümanlar. Maddi, manevi, fiili, kavli. Üzerimize ne düşüyorsa fedakarlık yapmaktan geri durmayalım. Herkes kendi içinde bulunmuş olduğu hali bir muhasebe etsin. Herkes kendi içinde bulunmuş olduğu şekli muhasebe etsin. Ben İslam'a fayda sağlıyor muyum? Ben İslam kardeşlerime bir katkıda bulunabiliyor muyum? Maddi, manevi, fiili, kavli herhangi bir desteğim var mı? Yoksa tez zamanda yapılması gereken hangi yönüyle destek olması gerekiyorsa bundan geri durmayalım. Aksi takdirde Allah Azze ve Celle hesap vereceğiz. Rabbim kendi rızası için fedakarlık yapabilme gücü kuvveti bizlere versin. Allah Azze ve Celle son nefesimize kadar kardeşlerimizin, din kardeşlerimizin desteklenmesiyle alakalı, savunulmasıyla alakalı, korunmasıyla alakalı, barınmasıyla alakalı yapılması gereken desteği bizlere vermeyi nasip etsin. Dünyanın şehvetinden, dünyanın süsünden, dünyanın bataklığından uzak durmayı Allah Azze ve Celle bizlere nasip etsin. Allah Azze ve Celle bizim için bir gerçek, bir sünnetullah koydu. Onu da şu ayetinde şöyle buyuruyor. وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللّٰهُ نَفْسًا اِذَا جَاءَ اَجَلُهَا. Allah Azze ve Celle hiçbir nefsin eceli geldiğinde asla ve asla tehir etmeyecektir. Belirlenmiş bir ecele gitmekteyiz. Belirlenen bir vaktin bitimini beklemekteyiz. Asla ve asla eklenmeyecektir vademizin üzerine. Rabbim bu vade içerisinde kendi rızasını almayı bizlere nasip etsin. Vallahu habirun bima ta'melun. Allah Azze ve Celle bu vade içerisinde yapmış olduğunuz tüm fiillerden, tüm işlerden haberdardır. Allah Azze ve Celle ayaklarımızı din üzere sabit kılsın. Rabbim söylediğimiz sözleri, anlattığımız şeyleri, sizin de duyduğunuz şeyleri tez zamanda hayatımıza tatbik etmeyi bizlere nasip etsin. Subhaneke Allahümme bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.